Evet. Çingene çadırımıza hoş geldiniz. Bütün her şeyimiz darmaduman olmuş. Bütün neyimiz var neyimiz yoksa böyle sermişiz. Evet Şenol Bey.
Tezgahımız gitmiş.
Anlatır mısınız?
Yeni yönetmeliğe göre arabanın arkasında yatak haricinde mutfak tezgahı da olmayacakmış.
Evet arkadaşlar.
Onu da sök dediler. Onu da söktüm.
Geçen yıl muayenede yatağı sorun ettiler.
Evet.
Sadece yatağın üstünü çıkarttık. Muayeneden geçirdiler. Bu sene yatağı sökerek gittik. Bu sefer tezgahımızı sorun ettiler. Tezgahı söktük bin bir zahmetle. Aslında bunlar sadece bence para almak için yapılan şeyler.
Para tuzağı ya, evet.
Çünkü yani çok saçma. Muayeneden geçerken söküyorsun her şeyi, muayeneden geçiyorsun, geri takıyorsun.
Mesela böyle bir şey yapacaksanız arkadaşlar, başınızın ağrımasını, ağrımaması için, yani ağrımasını istemiyorsanız e, muhakkak şey yapın.
Evet, bize konuşun.
E, karavan projesi çizdirin. Aracı kamyonetten karavana çevirtin. O şekilde gidin. Yoksa ya da ya da bu mutfak tezgahını portatif koyup iki vidayla tutturun.
Ya da
Giderken çekin, aşağı indirin. Öyle yapın. Hani karavan şeyiyle de uğraşmayayım isterseniz buraya bir tane tezgah portatif yapın. O portatif tezgahı da giderken vidalardan söküp aşağı indirin. Zaten yatak da portatif. O şekilde geçin. Ben şimdi bundan sonra ya öyle yapacağım ya da buraya seyyar bir şekilde yapacağım.
yani
Biraz uğraştık. Bugünümüzü yediler yani.
maalesef ki ülkemizde bütün işlemler böyle. Bir saçmalık silsilesi. Yani ne kadar saçma bir düzen ya. Muayeneden geçerken her şeyini koy. İstersen emanet al, eksik olan her şeyini. Muayeneden geçtikten sonra hiçbir denetim olmasın. Sadece bir kerelik. Ya da bunları sök, muayeneden geç, sonra böyle istediğin yere git.
Evet.
Sırf para tuzağı.
Evet.
Ama neyse ki geçtik. Bu sene de muayeneden geçtik.
Bu sene de atlattık. Bir sene bu rahatız.
Biraz dağıldık ama toparlarız. Toparlamak bizim işimiz. Değil mi?
Evet. Diğer muayeneye bakacağız nasıl olacak. Ya arabamızı değiştireceğiz ya da bununla devam edeceksek de yine.
Evet.
Ama küçük yerlerde bu kadar sorun edeceklerini sanmıyorum.
Aynen. Kocamın biraz canını sıktılar.
Sanmıyorum.
Bir gününe mal oldular.
Evet. Aynen.
Ama sağlık olsun. Birazdan da takacağız tezgahımızı inşallah. Biraz uğraşacağız.
Taktığımızda tekrar çekeriz size.
Mutfağımızın montajına başladık.
Evin önüne çektik arabayı. Türlü mücadelelerle tezgaha koyduk. Tabi bazı sapmalar oluyor söküp çıkartıldığı için. Mesela bence bu kul hakkı. Vaktimizi çalıyorlar.
Allah'tan yeğen şarjlıyı getirdi de.
Ve final.
Oh.
Daha tam bitmedi aslında.
Yatağımızı koyacağız.
Yatak gelecek. Şuralara vida atmayı unutmuşuz.
Attım içeriden de.
Hmm. Biraz uğraştırdı ama bitti. Bu sefer de akşam oldu.
Evet.
Yatağımızın içine bakın. Dünya kadar eşya var.
Evet.
Nerede ne zaman kalsak hiçbir problem yaşamayız. Şurada bir dünya yedek kıyafetimiz var mesela. En içten en dışa kadar. Battaniyelerimiz, tulumlarımız. Burada alet çantamız, kar zincirimiz, masalarımız, hoparlörümüz, her şeyimiz var.
Ölmez sağ kalırsak on iki ay sonrayı düşünüyorum. Nasıl yapacağız diye.
Onu o zaman düşünürüz. Boş ver. Şimdi yollar düşünsün.
Evet, şimdi yollar düşünsün.
Evet, biz muayeneden geçtik. Darısı herkesin başına.
Allah düşürmesin.
Amin.